Günümüzdeki yapay zekanın artık ilerlemesiyle beraber ChatGPT üzerinde çeşitli eğitimler, e, öğretimler yapılabiliyor yapay zeka üzerinde. Ben de bu konuda kuş buldum e, etiketimi aslında burada biraz e, ChatGPT'yi eğiterek, onu kullanarak, onun temellerini kullanarak böyle bir G P T geliştirdim. Bu sayede kuş bulan kişiler bulduğu kuşun fotoğrafını yükleyerek onun hangi tür olduğunu, ona nasıl yardım edebileceğini, ne ile besleyebileceğini, beslerken bu beslemenin hangi şekillerle yapılabileceğiyle ilgili videoları izleyebilecekleri, su verirken nelere dikkat etmeleri gerektiğini, bunlarla ilgili bütün bilgilere ulaşabiliyorlar. Burada herhangi bir sorunu sordukları zaman onları yönlendirebiliyor, uzman kişilere ulaştırabiliyorlar. Burada zaten bizim e, halktan, yani insanlardan beklediğimiz ilk müdahaleleri, ilk beş dakikalık müdahaleleri yapmaları. Burada hani sakin bir yere alıp orada nasıl müdahale yapmaları gerektiğiyle ilgili bilgileri aktarsalar o kuş için zaten ilk yardımı yapmış oluyorlar. Yavru bir serçe buldum. Ona nasıl yardım edebilirim?
Yavru bir serçeye yardım etmek için şu adımları izleyebilirsin. Öncelikle yavru serçeyi nazikçe alıp küçük delikleri olan bir karton kutuya koy. Kutuya biraz yumuşak bir bez veya kağıt havlu ser. Bu, yavrunun kendini güvende hissetmesini sağlar. Ardından yavru serçeye su vermek için bir şırınga veya damlalık kullanabilirsin. Su damlalarını nazikçe serçenin gagasının ucuna bırak. Sakın burnuna su kaçırma. Su içtikten sonra biraz dinlenmesine izin ver. Yemek vermek için kuru kedi mamasını sıcak suda yarım saat bekleterek yumuşat. Sonra bu yumuşamış mama parçalarını serçeye verebilirsin. Bunu yaparken çok dikkatli ol ve yemek borusuna yiyecek kaçırmamaya özen göster. Yavru serçenin durumunu gözlemle ve en kısa sürede bir uzmana danış.